26 Haziran'da şans yıldızı Jüpiter Yengeç'e girdi. Bu aydan itibaren, özellikle bu aydan itibaren senenin ilk yarısı yaptıkları çalışmalar, gösterdikleri gayretin sonucunu almaya başlayacaklar nihayet. Hatta daha önce kaçırdıkları fırsatları yakalayacaklar. Bir anda tekrar o fırsat ellerine geçecek. Gerçekten bu ay onların hayatına maddi manevi çeki düzen verme zamanı. Ve gerçekçi olup ayrıca sağlam adımlar atmaya da meyilli olurlarsa ve akılcı olmaya gayret ederlerse yılın geri yarısını kurtaracak güzel adımlar atabilirler. İşe girmek, yeni bir iş için başvuru yapmak isteyenler için oldukça güzel bir ay. 22'sinden sonra özellikle sonuç alabilirler ve hemen işe başlayabilirler. 22'sinden önce işe başlayanlar da olabilir ama yıldızlar oldukça güzel gözüküyor onlar için. Bereketli gözüküyor. Bundan dolayı ben Merkür Retrosu'nun çok büyük sorun yaratacağını düşünmüyorum onlar için. Başka terfi gibi, başka güzel bir pozisyon gibi sürpriz de gelebilir arkasından. Hani bulundukları pozisyonda, işe girdikleri pozisyonda kalmayıp daha iyi bir pozisyona bile geçebilirler. Bu bakımdan şanslılar. Bu ay var olan sağlık sıkıntısı yaşayan teraziler için aslında bir fırsat. Bir konuda, bir sağlık sorunu konusunda iyileşmek için gereken önlemi, gereken tedavi yaptırsınlar. Çünkü doğru bir zaman sağlık tedavisi görmeleri için bunu güzel bir şekilde, sabırlı bir şekilde devam ettirirlerse uzun süredir çektikleri bir sıkıntıdan, bir sağlık sıkıntısından kalıcı olarak kurtulabilirler. Aşk konusunda teraziler için bu ay aşk pek gözükmüyor. Ancak güzel bir tatil yapabilirler. Keyifli, arkadaşlarla veya yakınlarla beraber çok eğlenecekleri güzel bir tatil yapabilirler. Sadece teraziler için küçük bir uyarım var. Onlar da uzun yollarda sakarlıklara ve işte bir takım gecikmelere, işte uçağı, otobüsü kaçırmalara dikkat etsinler derim.